Herkese merhaba, Yüsra Ateş ben, Mudanya İlçe Halk Kütüphanesi'nde kütüphaneciyim. Ee, öncelikle Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bu yıl hayata geçirmiş olduğu et, çevrim içi etkinlik programı olan Etkin Kütüphane aracılığıyla sizlerle buluşmaktan mutluluk duyuyorum. Ee, dokuz Kumalak, bugün Dokuz Kumalak oyunu hakkında bilgi vereceğim ve e, kuralları hakkında konuşacağım. Dokuz Kumalak mangala oyunları arasında e, en gelişmiş olan zeka ve strateji oyunudur. Mangala oyunu için e, bir yayın çekmiştik. Ancak eğer o yayını hatırlamıyorsanız veya izlemediyseniz Kütüphanedeyim YouTube sayfasından izleyebilirsiniz. Ayrıca diğer programlar için de e, diğer programları da Kütüphanedeyim YouTube sayfası üzerinden izleyebilirsiniz. dört bin yıllık tarihi olan Dokuz Kumalak oyunu Türklerin örf ve adetini yansıtıyor. Ayrıca onun her bir kuralı Türklere özgü bir anlam ifade ediyor. E, oyun dünyadaki e, en eski zeka ve strateji oyunu olarak kabul ediliyor. Tarihi araştırmalarda Sakalar, Göktürkler ve Hunlar döneminde oynandığı da bilinmekte. Günümüzde unutulmaya yüz tutmuş olsa da e, Kırgızlar, Kazaklar gibi, Gök, e, Altaylar gibi Türk toplulukları arasında hala oynanmaya devam ediyor. E, son on yıl içinde de e, bu Dokuz Kumalak oyununu yaygınlaştırmak amaçlı e, birçok çalışma yapılmaya başlandı. Dokuz Kumalak oyununun bir oyun tahtası ve yüz altmış iki taşı mevcut. Ben oyunu temin edemedim. Birçok internet sitesinde ve oyun satan dükkanlarda aradım ancak bulamadım. O yüzden kendim yapmaya karar verdim. Bir yapılışını size anlatayım. Eğer bulamazsanız siz de yapabilirsiniz. Çok basit bir şekilde yapılıyor. Bir köpük aldım ve köpüğün O dokuz tane kar-, e, karşılıklı olarak dokuzar tane kuyu, e, böyle çukur kazdım ve önlerine de yenilen taşların konulması için de ince uzun bir çukur daha, iki çukur daha kazdım. Yani şöyle göstereyim. Şöyle kestim buralarını ve daha sonra da istediğim renge boyadım. Siz çocuklarınızla ya da e, kendiniz daha güzel renklere boyayıp daha böyle eğlenceli yapabilirsiniz. E, ancak dokuz tane, e, yani on sekiz tane kuyu ve iki tane de hazne olacak şekilde çizmeniz gerekiyor. E, ve yüz altmış iki tane taşının olduğunu söylemiştim. E, yüz altmış iki tane de boncuk aldım. E, bu şekilde oyunumu, e, temel şeylerini oluşturdum. Oyunun kuralları şu şekilde. Her hazneye dokuzar tane boncuk gelecek şekilde, e, boncukları dağıtıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, iki, üç, dört, beş, altı, dört, sekiz, dokuz, bir. Tamam. Oyuna kim, hangi tarafın başlayacağı karar verildikten sonra oyun başlıyor. Ee, şimdi ben diyelim ki oyuna ben başlıyorum. İstediğim, e, çukurdan taş alabilirim. Ancak, e, bir kural var. E, o çukurda bir tane taş bırakmak zorundayım. Yani dokuz taşın sekizini alıyorum. Şuradan almak istedim ve buradan aldım. İstediğim herhangi bir, e, çukurdan da, e, taş alabilirdim ama buradan almak istedim. E, daha sonra saat yönünün tersine doğru teker teker çukurlara taş bırakıyorum. Şuraya da bıraktım. Geldim. Daha sonra karşı tarafın çukurlarına geçiyorum. Ancak mangal oyununda hatırlarsanız kendi, e, haznemize de taş atıyorduk ama dokuz kumalak oyununda kendi haznelerimize taş atmıyoruz. Karşı tarafın hazne, e, çukurlarına attım. Attım ve elimdeki son taşı buraya attım. Buradaki taşları sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane taş oldu. Çift taş olduğu için ben buradaki boncukların, yani taşların hepsini alıyorum ve kendi hazneme atıyorum. Yani ilk kuralımız ne? Ee, kendi çukurumuzdan taş aldığımız zaman bir tane taş bırakmak zorundayız. İkinci kuralımız, karşı tarafın çukurlarından çift yaptığımız, e, çukuru alıp oradaki taşları alıp kendi haznemize atıyoruz. Sıra karşı tarafa geçiyor. Karşı tarafta istediği herhangi bir yerden, e, zeka e, stratejisini geliştirerek taşlarını alıyor. Şuradan almak istedi diyelim. Buradan taşlarını aldı. Bir tane bırakmak şartıyla demiştik. Bir tane taşını bıraktı. Saat yönünün tersinde, e, diğer çukurlara taş bırakmaya başlıyor. Buraya koydu, buraya döndü. Kendi haznemize taş atmak bu oyunda yoktu. O yüzden tekrar benimkine geldi sıra. Buraya attı, buraya attı, buraya ve buraya.
Buradaki taşları sayıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane taş var. Dolayısıyla çift taş yaptığı için buradaki taşları alıp kendi hazinesine atıyor. Daha sonra sıra tekrardan bana geçiyor. Ben de düşündüm ve şuradaki taşımı şuradan taş vermeye başlamak istiyorum. Buradan aldım taşlarımı. Kendi hazineme taş atamıyorum. Karşı taraftan başlıyorum. Attım, attım, attım. Tek tek gidiyor. Buraya ve buraya attım. Buradaki taşları sayıyorum. Zaten burada dokuz olmuştu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on taş oldu. Buradaki taşları alıyorum ve kendi hazineme atıyorum. Sıra e, karşı tarafa geçiyor. Karşı taraf şuradaki taşını alıp buraya atabilir. Ya da buradaki taşını alıp şuraya da atabilir. İstediği şekilde herhangi bir yerden taş alıp oyuna devam edebilir. Ama şuradan almak istedi diyelim. Buradan taşını aldı. Bir tane taş bırakmak zorundaydı. Saat yönünün tersine doğru taş gönderiyor. Benimkilere sıra geldi. Attı, attı, attı ve buraya attı. Sayıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir oldu. on bir olduğu için buradaki taşları alamıyor. Eğer çift yapsaydı taşları alabilirdi. Ee, sıra bana geliyor. Ben de şuradan şuradaki taşlarımı alıyorum. Saat yönünün tersinde taşları dağıtmaya başlıyorum. Buraya geldim. Buraya, buraya, buraya ve buraya geldim. İki tane taş oldu. Çift oldu. Dolayısıyla bunları alıyorum ve kendi hazineme atıyorum. Sıra karşı tarafa geçiyor. O da buradakini almak istesin diyelim. Buradaki taşı aldı. Birkaç kural göstermek istediğim için o kuralların geldiği zaman, daha doğrusu o kuralların geldiği zaman göstermek istediğim için oyunu sürdürüyorum. Şöyle saat yönünün tersinde tekrar atmaya devam etti. Attı, attı. Benim çukurlarıma geldi. Attı, attı, attı ve tekrardan kendi hazinesine döndü. Yine taşı burada kalıyor. Sıra bana geliyor. Ben de buradaki taşlarımla oynamak istiyorum. Bunları aldım.
Bir tane buraya koydum, bir tane buraya, bir tane buraya. Karşı tarafa geçtim, koydum ve koydum. Buradaki taşları sayıyorum. Burada üç tane taş var. Burada oyunumuzun üçüncü kuralı devreye giriyor. Eğer ben karşı e, rakibimin çukur alanlarında e, bir tane çukuru üç yaptıysam burası benim tuzluk oluyor. Yani buna tuz deniyor. Tuz yaptım demek oluyor. Tuzluk alanım, alanım oluyor. Ben buradaki taşları alıyorum. Kendi hazineme koyuyorum ve buraya da bir işaret bırakıyorum. Şöyle e, kalemle buraya bir çarpı koydum. Ya da şöyle daha iyi görünsün. Burası benim tuzluk alanım. Yani bu tuzluk alanı ne demek? Şöyle, eğer e, ben buradan taş aldım diyelim. Tek tek şöyle fazla olan taşlarımı alayım. Tuzluk alanının için. Buradan taşlarımı aldım. Tek tek böyle dağıttım, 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 dağıttım ve buraya getirdim. Bir tuzluk alanı daha oluşturdum gerçi ama bu tuzluk alanında olan tüm taşlar yine benim kendi hazineme geliyor. Yani bu tuzluk alanına düşen her taş benim demek oluyor. Ben buradaki taşı alıp kendim alan e, hazineme koyuyorum. Ayrıca burada da bir tane daha tuzluk alanı oluşturdum. E, şu an göstermek amaçlı gösterdim. Oynadım daha doğrusu. Buradaki tuzluk, burada da tuzluk alanı oluşturmuş oluyorum. Bu üç taşı da kendi alanıma alıyorum. Burayı da çarpıyla çiziyorum. Bu da benim tuzluk alanım oluyor. Yani buraya düşen her taş benim hazineme gelecek demek oluyor. Aynı zamanda ben burada üçüncü çukura tuzluk alanı yaptığım için rakibim burada, yani benim tarafımdaki üçüncü çukurda tuzluk alanı yapamaz. Ee, yani burada yapabilir, dörtte yapabilir, beşte yapabilir ama ben üçte yaptığım için o karşı taraftaki çukurda tuzluk alanı yapamaz. Kendisi de aynı şekilde oynadığı zaman mesela şuradan taş alırsa, buradan taşları aldı diyelim. Tüm taşlarını aldı. Şöyle tek tek saat yönünün tersinde taşları dağıtmaya başladı. Şöyle gelsin. O da tam benim burada dördüncü çukurumda bir tuzluk alanı oluşturdu. Eğer üçte şurada oluşturmuş olsaydı oluşturamazdı. Yani son şeyi, boncuğu buraya gelmiş olsaydı onun tuzluk alanı olmayacaktı. Ama o yüzden şuraya da bir çarpı koyuyorum. Bu da rakibimin tuzluk alanı. O da buradaki taşları alıp kendi hazinesine atıyor. Aynı zamanda şey demiştim. Benim tuzluk alanıma düşen her taş benim hazineme gelir demiştim. O yüzden e, burada tek taş bulunuyor. Onu da alıp ben kendi hazineme atıyorum. Oyunumuzun kuralları bu şekilde. En sonda kim e, en fazla e, boncuk yani taş kazandıysa kazanan o oluyor.
Oyunumuzun kurallarını öğrendik. E, yayının başında ben buradaki e, oyunun her bir kuralının Türklere özgü bir anlam ifade ettiğini söylemiştim. E, diğer milletlerde e, taşlara, yani e, bu taşlara tohum, yapılan hamleleri ise tohum saçma deniyor. Türklerde ise bu taşlara asker denilmekte. E, buradaki çukurlara kazdığımız dokuz çukur benim demiştim. dokuz çukurda rakibimin alanı demiştim. Bu çukurlara otağ deniyor. Yuttuğumuz taşları koyduğumuz, yani askerleri koyduğumuz yere de karargah deniyor. Bu da Türklerin ordu millet anlayışına sahip olduğunu gösteriyor. Yani bu oyunun aslında bir savaş ve strateji oyunu olduğunu gösteriyor. Ee, bir diğer kuralımız da şuydu. Ee, aldığımız, mesela askerleri otağdan aldığımızda bir tane askeri otağda bırakmak zorundayız demiştik. Ee, bu da şunu demek oluyor. Vatanı e, askersiz, yani e, boş bırakmamak demek oluyor. Bu da e, o Türk örf ve adetini, savaş stratejisini gösteren bir kural aslında. Türk mangala oyunu olan Dokuz Kumalak oyunu e, zeka, mangala oyunları arasında en gelişmiş olanıdır. Ancak dünyadaki mangala araştırmalar, araştırmalarında Dokuz Kumalak ismi neredeyse hiç geçmemektedir. E, araştırmalarda da inter, yani mangala oyunları hakkında yüzlerce kitap ve binlerce internet sitesi olmasına rağmen Dokuz Kumalak ismine yer verilmemiştir. Son yıllarda tanıtım çalışmalarına ağırlık verilmiştir. Moğolistan'da okullarda oynanmaya başlamış ve uluslararası e, turnuvalar düzenlenmeye başlamıştır. E, Dokuz Kumalak bizim e, Türklere ait, Türklere özgü olan milli bir oyunumuz. E, dolayısıyla da bunu duyurmak ve e, öğrenmek, çevremize yaymak bizim bir görevimiz aslında. E, biz de bu amaçla oyunu tanıtmak istedik. Siz de e, her nasıl ki bir milletin dilinin olması, kültürünün olması o millete zenginlik katacaksa, e, o milletin katıyorsa daha doğrusu, o milletin e, bir zeka ve strateji oyunu olması da e, kültürünün zenginliğini gösterir. Dolayısıyla e, ben bugün burada dilimin döndüğünce size e, derlediğim bilgilerden e, Dokuz Kumalak oyununu anlatmaya çalıştım. E, siz de umarım keyif alarak dinlemişsinizdir e, ve e, keyifli bir şekilde oynamanızı diliyorum. Daha farklı oyunlarda görüşünceye kadar hoşça kalın.